Evet arkadaşlar, maçın ikinci yarısının başında Mahmutköy Spor penaltı vuruşu kazandı. Topun başında altı numaralı futbolcu. İkinci yarının hemen başında penaltı vuruşu kazandı Mahmutköy'ü. Hakem işaretini verdi ve gol. Maçın ikinci yarısının hemen başında Mahmutköy Spor penaltı vuruşu kazanmıştı. altı numaralı futbolcu derinlemesine bir vuruş ve gol. Mahmutköy Spor skoru üç sıfır yaptı. Golü doksan yedi numaralı futbolcu Emirhan kaydediyor. Mahmutköy Spor rakibi karşısında farkı üçe çıkardı.
Evet değerli SporAfyon YouTube izleyicileri, Emirhan Örenkaya ile beraberiz. Al, e, Mahmutköy bin dört yüz Gençlikspor, Şanlıspor karşısında üç sıfır galip geldi hocam. Neler düşünüyorsun?
E, maç reaksiyonu iyiydi. İlk yarı kötü başladık ama ikinci yarı skoru elde ettik. E, rakibimizi tebrik ederim. Rakibimiz de iyi mücadele etti.
Önemli bir galibiyetti.
E, önemli bir galibiyet tabii. İlk e, yeni sezon, yani ilk maç e, bir de bir olarak başladık. Tabii bizim amacımız maç kazanmak veya da gol atmak falan değil. Buradaki çocukları geliştirebil-, yetiştirebilmek. Onlara bir şey katabiliyorsak ne mutlu bize.
Evet hocam, e, antrenman yapıyorsunuz. Birinci amatörde aslında devam eden bir takım var. Birçok genç oyuncuya şans veriyorsunuz. Bu sene gençlere mücadele etti birinci amatörde. U on sekizde aslında bunun faydalarını görüyor, görüyor diyebilir miyiz?
Ya tabii şöyle bakıldığı zaman sekiz aydır falan idmanlara aralıksız devam ediyoruz.
Çok önemli.
A takımında da şans bulan oyuncularımız var. E, tabii bunların meyvesini şu anda alabiliyoruz.
Çok iyi. Gerçekten. İlk maç galibiyet. E, düel oynayacaksınız bundan sonra. Bunlar için neler düşünüyorsunuz hocam?
Ya tabii Şanlı maçı bizim için bitti şu anda. Şanlı'dan üç puanımızı aldık.
Evet.
Ee, onları da tebrik ederim tekrardan. Şu anki önümüzdeki maç Döğer maçı. Ona odaklamamız lazım. Salı günü de e, ona göre çalışıp hazırlanacağız.
Oyunculara neler söylemek istersiniz? İlk maçta hata yapmadan bir galibiyet.
Ya oyuncularım şöyle, oyuncularıma zaten güveniyorum. Ee, sezona iyi hazırlandık, iyi başladık. İnşallah bu serüven böyle gider. Oyuncularıma güveniyorum.
Evet. Bundan sonraki süreç için artık bir on sekizde bir hedef koyulmuştur. Bu hedef nedir hocam?
Hedef olarak geliştirici, yetiştirici ve eğitici olarak hedefim vardır. Başka bir hedef olarak e, ileriye yönelik şampiyonluktur vesaire. Tabii onlar e, son hadde ama ilk hedefimiz eğitici, yetiştirici ve geliştirici olarak e, adanmış bir umutla bu yolda devam edeceğiz.
sekiz takım katıldı on sekizdeki. Bunu seneki mücadeleyi nasıl görüyorsunuz? Takımların şartları, durumları nedir?
E, şöyle katılmak, e, ya imkanlar doğrultusunda zaten e, katılınabilmek veyahut da yapılmak istese yapılabilir. Takımlar katılır. Fakat altyapıya fazla önem verilmiyor. Zor zamanda, zor şartlarda, zora sıkışınca bazı dertler aranır. Şu anda zor zamanlarda olduğu için de şu anda altyapılar aranıyor.
Evet. Bundan sonraki düşünceniz nedir? Nasıl görüyorsunuz Afyon futbolunu? Bunu da sormuş olalım.
Ee, şöyle söyleyeyim, altyapıya önem verilmezse hiçbir şekilde hiçbir başarı elde edemezler. Dışarıdan oyuncu arar dururlar. Ee,
Federasyonda artık gençlere dönülmesi yönünde telkin ve kurallar geliyor.
tabii çok çok geçilmiş, çok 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 geçilmiş, çok geç kalınmış bir karar. Ee, aslında bu kararı erken alıp e, gençlerin Afyon'daki iyi olan topçuların ellerinden tutup iyi yerlere vardırabilmeleri lazımdı.
Biz sizi tebrik ediyoruz hocam. Bu önemli galibiyetten dolayı Şanlı karşısında üç sıfır galip geldiniz. Bundan sonraki mücadelede başarılar diliyoruz. As Mahmut Köyü Gençspor on sekiz takımını ve sizi tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ekstra olarak da söylemek istediğim e, Afyon'daki antrenör, e, yönetici, yönetim kurulu, başkanlardan içe e, Afyonspor'undaki çocukları ve sporcuları kötü amellere ve kötü niyetlere kullanılmamasını e, bazı duyumlar alıyoruz.
Tabii.
Bazı sonuçları e, gözle görüyoruz. Bu sonuç futbolda olan sonuçlar değil, kötü amellerdir. E, bunlar kötü şeyler. E, bunları amel etmememiz lazım gençlere. Gençleri bulaş tabii yapılmamamız lazım.
Bunlar yapılmaması lazım.
Size bahsetmiştim bir konu hakkında. Bunlar olmaması lazım. Böyle şeyler, üzücü şeyler, pis şeyler. O yüzden e, gençlere sahip çıkalım. Her bir gencin arkasında her bir antrenör vardır. Ben de onların arkasındayım. Sadece kendi kulüp öğrencilerim için değil, kötü amellere ait olmaya çalıştırılan tüm öğrencilerin arkasındayım.
Evet, biz sizi tekrar tebrik ediyoruz. As Mühendislik Mahmut Köyü Gençspor ve on sekiz takımı ve sizi, oyuncularınızı önemli galibiyet aldıkları için bundan sonraki mücadelede başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim. Ben de Afyonspor ve kamuoyuna e, kattığınız katkılardan dolayı, e, gelip maçları çektiğinizden, skorlardan, sosyal medyadan e, hiç yalnız ve eksik bırakmadığınızdan dolayı ben de çok teşekkür ediyorum.
Te- teşekkür ederiz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.